Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı, huzurlu, mutlu bir ömür dilerim herkese. Rabbim işinizi, gücünüzü rast getirsin sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarım. Allah'ım kimseyi çaresiz, zor durumda bırakmasın. Allah'ım dert verip derman aratmasın. Rabbim tüm hastalara şafi ismi hürmetine acil şifa versin. Ben memleketimdeyim. Gidiyorum. Bir akülü aracım vardı, engelli aracım. Onun şarjı bitti. Hiç şarj bitti derken aküleri bitmişti. Tamamen takmıyordu. Bir buçuk ay İstanbul'a kaldığım için tamamen bitmiş şarjları. Aküsü bitmiş. Yeni akü alınacak eğer şoklanmazsa. Neyse. Bir araba almıştım borç harç kızımı Samsun'a götürüm etmeye kemoterapi aldığı için. Aksilik ya, onun da akünün de şarjı bitmiş. Allah'tan o akünün oluyor, o akü şarj ediliyor. Araba, araba aküsü olduğu için sıkıntı yok. Çalıştıramadık. Mecbur yürüyerek gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Dua eder. Dua beklerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.